İyi akşamlar. VESBE günlük grafik. VESBE'de tabi bu Vestel'den bir tık daha hızlı aslında. Momentumu daha yüksek. Ee, o kadar da salmadı. Yukarı hareket devam ediyor. yedi kırk dört kapanışı e, olumlu. Bölündükten sonra <clears throat> bölündü. Bir daha e, pek düşmedi. Yani şurada bir kritik alana geldi. O zaman yirmi sekiz yirmi dörttü galiba, öyle takip ediyorduk. Yani düzeltilmiş grafikte de ben orada anlatmıştım. Temettü alanlar için ayrı bir grafik var tabi. Almayanlar için ayrı bir grafik var. Tabi biz burada kısa vade temettü hesaplamadan, yani e, hiç almamış haliyle devam ediyoruz. Alanlar için tabi üç temettü. Dediğim gibi grafik başka. Onlar herhalde kırdılar rekoru, değil mi? Onlar kırdılar tabi rekoru. Yani temettü değişin. Onda eğer senet aldıysanız tekrar tabi bambaşka bir alandasınız, rekordasınız ama piyasa oraya bakmaz, onu söylüyorum. Yani bu temettüleri çünkü herkes almıyor. sekiz lira tepemiz var. sekiz lira tepesine doğru hareket devam ediyor orada da. E, momentum güçlü. E, altı doksan altı yedi olarak alabilirsiniz. yedi liranın altına sarkmadıkça momentumun hızlı olarak devam etmesi beklenir. Sarkarsa altı elliye kadar bir düzeltme söz konusu olabilir. Bu iki alan önemli. Özellikle altı ellinin kırılımı çok e, iyi bir haber olmaz açıkçası. Dolayısıyla e, sabırlı arkadaşlar oraya odaklanabilir. Hacim sürüyor. Hacimin sürmesi önemli bir gösterge. Alıcılar hala diri. seksen yedi R S I. Bakın bu R S I meselesini her videoda anlatıyorum. Normalde standart piyasalarda seksen yedi R S I, hele R S I'nin ortalaması da böyle seksenlere yakınsa, yetmiş altı yetmiş yedi ise bu normalde satış anlamına gelir. Yani satıcıların çok uzakta olmadığı anlamına gelir ama standart piyasada değiliz. Yani doları kovalıyor. E, enflasyonu kovalıyor şu anda Borsa İstanbul. Dolayısıyla e, momentum çok güçlü. Yani buralarda o tür dönüşler olmuyor. Onu tekrar uyarayım ama tabii yani destekler kırılıyorsa ayrı bir konu. O zaman bambaşka bir hikaye olur. E, onun için hani eyvah seksen yedi R S I okursunuz çünkü sağda solda hep söylüyorum. İşte R S I seksen doksan burada sat diye yazarlar pek çok kaynakta. Halbuki bunlar duruma özeldir. Yani e, öyle tek kalemde şey yapılamaz, değerlendirilemez. Yani her, her zaman aynı sonuç olurmuş gibi değerlendirilemez. O açıdan uyarıyorum. M A C D'ye bakıyorsunuz. Onun da gayet momentumun yüksek ve pozitif olduğunu görüyorsunuz. E, dolayısıyla destekler takip edilir. Yani kırılmadıktan sonra herhangi bir sorun yok. Tabii sekiz liranın üstüne bir fiyatlama olursa ne olur? Oradan bir daha dolarla yürüyeceğiz. VESBE bakalım dolar bazında nerede? Orada çok parlak olmayabilir tabii durum. Dolar bazında elli dokuz sente tutunduğunu görüyoruz VESBE'nin. Ee, yani orada sekiz liranın üstüne bir hareket e, olursa şimdi yetmiş yetmiş bir sent bir direnç. Onu artık günü geldiğinde bakın arkadaşlar, ben çevirmeyeyim. E, çok oynak, çok volatil piyasa. yetmiş yedi sent ama tepede bunun bir doları var asıl. En tepede yani bir dolar şu, yani bugün itibariyle on üç lira diyelim dolara. Daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Daha kapanmadı. Bakmadım da e, şu an neredeyiz ama.
En yukarıda da dediğim gibi bir dolar majör direnci olur. Artık dolar neredeyse. Onu da ona göre hesaplayabilirsiniz. Yani şu an borsadan dolar önünde kazanmak pek mümkün e, değil. Çok az hissede olur. İşte böyle tavan tavana falan bağlayanlar var. Onlar e, genelde kazanıyor. Onun dışında durumlar gördüğünüz gibi. Herkese iyi akşamlar.